Arkadaşlar en son burada kalmıştık Backrooms'ta. Ee, gizli odayı mı buldum? Arkadaşlar buranın arkasında bir şey var. Oranın arkasına nasıl gideceğim? Gizli od- ne yazıyor? Gizli odayı buldum. O zaman buradan mı gideceğiz? Ne? Arkadaşlar az önce buralarda değil miydi o kırmızı yer? Bak bu var. Evet arkadaşlar sanırım doğru yere yaklaştık çünkü bosslar fazlalaştı. Evet arkadaşlar. Ben niye videonun başına geldim? Arkadaşlar burada bırakıyorum. Çünkü öldüm. Ama burada bırakmak saçma olurdu. Daha bir, bir dakika bile olmadı. Birazcık başka şeyler oynayalım. Her zaman Backrooms'ta Backrooms. Bıktı yahu bıktı. Ne dersiniz arkadaşlar? Geçen sefer az daha kazanacakken atmıştı bizi. Ne dersiniz? Bayrak yarışını bir deneyelim. Bunu bir deneyelim. Wow, mini games. Flag race. Flag race. <laughs> Evet ben Türk'üm. Türk, Türk. Ee, neden burada var? Evet arkadaşlar, kupa benim. Japon, Japon. Aa, aşağı inemiyorum, hayır. Türkiye bayrağı var mı arkadaşlar? Türkiye bayrağını gördünüz mü? Türkiye bayrağı yok sanırım. Türkçe bayrak yok arkadaşlar. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye yok arkadaşlar. Türkiye yok. İzleyelim. Beyaz. Ah geç. Çok sıkıcı. Geç. <clears throat> Geç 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 geç. Lan. Geri gel. Bir tane daha gel. Adam Türk bayrağı taşıyor. Arkadaşlar bu benim. Bakın. Zıplayacağım şimdi. Bakın. Sağa döneceğim. Sola döneceğim. Zıplayacağım. Geri gideceğim. İleri gideceğim. Döneceğim. Garip garip şeyler yapacağım. Bakın gördünüz mü? Bu benim. Arkadaşlar bu benim. Bu benim. Ee, kolay istiyorum. Kolay. Dur seyirden çıkalım. <laughs> Dur, evet arkadaşlar. Kim? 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 Adamlar Türk bayrağı taşıyor. Amerika. Tüh Amerika. Ne?
Hayır hayır. Oh! Son anda. E, bu Amerika... İspanya mı? İspanya? Nerede nerede nerede? En yakın, en uzaktaki İspanya. İspanya bayrağı buldum arkadaşlar. Öleceğiz, hayır. Aa, arkadaşlar bu ne biçim bir şeymiş ya. Ben de güzel bir şey sanmıştım. Sadece ilerlesek şey oluyor zaten. Ya bu ne arkadaşlar ya? Berbat bir oyunmuş. Zamanı bunun gibilerle harcamam ben. Fortnite'ın babacı, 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 babacı. Evet arkadaşlar. Zula'ya giriyorum. Aç. Evet. Hadi geç kardeş. Geç. Zula'da nasıl profesör olduğumu size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Ben sadece bir el atacağım Zula'da. Çünkü bir el çok uzun sürüyor. Bunun için kulaklığı takmam lazım. Üzgünüm, siz duyamayacaksınız. Ve sesi biraz kısacağım. Bana ne dediğini üstten size söylerim. Kız sesi. Hayır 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 olmaz. Şimdi bir bom yapacak. Evet. Evet arkadaşlar, bom yaptı ama sesi tam zamanında kısmıştım. Biraz açtım. Arkadaşlar sizce karakterim şu mu yoksa şu mu? Şeyden gösterdim ama. Evet arkadaşlar. Hazırım. Polygon. Al ödülümüzü. Tamam, kapa şurayı. Çok ciddiyim. Tamam. Evet. Ne tamam? Tamam. Tamam. Evet. Hadi yaygın seyrek nadir efsane. Ah. Ah be. Ne ne? Hayır istemiyorum. Üzgünüm. Tamam dedim. Tamam. Evet kardeş. Tamam kardeş. Kardeş. Ya ücretsiz başla mı diyeceğim? Devam et. Geri gel. Heh. Arkadaşlar karaktere bakın. Nasıl bir F B I ya? Nasıl bir F B I bu? Bu nasıl bir F B I ya? Oyna. O sırada biraz sesi size de dinleteyim. Geliyor değil mi lan ses? Geliyor değil mi? Lan eyvah, ekran kaydı. Bir saniye, şarj kaç olmuş? Şarj dört kalmış arkadaşlar. Bir elde olmadan bile şey yapabilirim hani.
Hala bekliyorum yalnız. Arkadaşlar biraz bekleyin lütfen. Ben şimdi geleceğim. <laughs> Arkadaşlar geldim, bekleyin. Şarj bitmesin diye şarj aleti getirdim de. Arkadaşlar bir saniye. Bu video çok garip bir video olmaya başladı. Evet, inşallah yeter. Ve evet, başarılı, yetiyor. Takıl. Takıl. Dur. Şey büyüttük yanlışlıkla. Takamadım. Çünkü direkt buraya takmamışım arkadaşlar. Tak şunu. Heh. Zor takılıyor da bazen fişe. Evet, getir. İnşallah ban yemem. Arkadaşlar sizin için ban yemeyi göze alıyorum. Dur. Heh. Şarj oluyor arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şimdi geldim beyler. Evet arkadaşlar. Nasıl bir başarısız olduğumu siz göreceksiniz şimdi. Kimse değil, sadece siz. Şuradan şöyle gir kardeş. Sadece beni şu anda... Abi dur, şarjör değiştiriyorum. Vallahi dur. Vallahi yaptığın ayıp. Evet arkadaşlar. Şuradan G G G nerede? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar, A K kırk yedi aldım. Evet arkadaşlar. Bu sadece ilk elim olduğu için böyle. Silah sesleri çok fazla arkadaşlar. Ben buradan şöyle geçeyim. Bir saniye. Şuradan bir tane M on üç alalım. Burada kimseler var mı? Lan sen kimsin? Sen kimsin? Evet arkadaşlar. Yine öldüm. Yine öldüm. Evet bu arkadaşlar, bu bir pusma silahı. Bu yüzden gizli gizli onların bölmesine gitmeliyiz. Dur, video kaç dakika olmuş? Bakalım. dokuz dakika olmuş arkadaşlar videomuz. Şivem nasıl, beğendiniz mi? Lan! Arkadaşlar! Şuna bakın. Az daha ölüyordum lan. Arkadaşlar adam nasıl geldiyse. Tek attım arkadaşlar. Ben attım.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Ah be ya. Arkadaşlar arkadan vuruldum. Sırttan vuruldum. Ama arkadaşlar nasıl oynadığımı gördünüz mü? Oha. bir, iki, üç, dört. Bir sürü atıyor bu arkadaşlar. Dur şimdi şöyle bombayı al. Gel. At! Hayır. Bomba da gereksiz gitti ya. Neyse arkadaşlar. Artık nasıl bir pro olduğumu göstermenin vakti geldi. Şimdi diyeceksiniz ki gülerek enayi pro. Ne var yani, Allah Allah. Yeni başlamış olabiliriz. Ki şu anda geldiğimiz yer hiç de iyi bir yer değil. Ah! Nereden vuruluyorum? Nereden vuruluyorum? Bir yerden vuruluyorum arkadaşlar. Ben nereden vuruluyorum? Nereden vuruluyorum? Denizden mi? Aha oradasın. Ya. Arkadaşlar. Vuruldum. Sırttan vuruldum. Bu çok kötü bir şeydir. Birisini sırttan vurmamalısın. Arkamdan geliyorlar arkadaşlar ya. Benim suçum yok. Arkamdan geliyorlar. Vallahi billahi. Hain. Lan tam atmış. Aa, o bizdenmiş. Arkadaşlar ama vuramıyorum. Vuramıyorum ama. Arkadaşlar tam vuracağım. Selam adam. İntikam. Arkadaşlar vurdum. Vurdum bu arada. Vurdum. Vurdum. Vallahi da billahi da vurdum. Şikayet. Ya geri gel. Boş ver, oyuna dön. Kimin umurunda? Oyuna dön değil mi? Arkadaşlar ya ba o çocuk ban yemeli. Hile açmış. Vurdum ölmedi. Vurdum ölmedi. Şurada bekleyelim. Sen görürsün lan. Sen görürsün. Sen görürsün çocuk. Bundan değil, bir saniye. Al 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 al. Her şeyden aldım arkadaşlar. Tamam, kapat şurayı. Tamam, bir tane daha K seçtik. Bir an, bir an bizden değil sandım. Arkadaşlar dakika dolmamış daha. üç dakikamız daha var.
Bakalım. Evet, hala üç dakikamız var da ben niye düşman eline girdim? Selamin, selam inciler. Sıkıyorum sıkıyorum. Öl artık, öl. Öl artık. Öl be kardeşim, öl, tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Şöyle atsam tutar mı? Adam çok kötü pusmuş arkadaşlar. Evet, A K aldık yine elimize. İnşallah bu sefer vuracağız adamları. He? Ben bir şey anlamadım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte Zula görüyoruz. Bu bot.
Evet abim.
Bot işte diyorum.
Vuruyorum arkadaşlar. Vuruyorum, ölmüyor.
Sal bana bir yer bak göstereyim.
Arkadaşlar ya tövbe.
Hassasiyetim bir kere çok fazla.
Şu anda abime verdim. Abim bu böyle oyunlarda produr.
Tabi lan.
O bizden.
Biliyorum lan.
Evet, şu soldan dön, sol. Hayır, buraya gelme. Burası, buraya gelme.
Ee, dur aa!
Tamam abi, ver.
Sus lan.
Arkadaşlar on beş dakikamız olmamış. Elde bitmedi zaten. Kaybediyoruz sırf hileler yüzünden. Hatta şikayet edeceğim lan bu sefer. Şikayet. Şüpheli. Kimdi ya? Arka ha, arkadaşlar bak bu adam. Tamam de. Tamam. Geri. Hayır hayır hayır, çıkmayacağım. Dur, süre bitmiş mi? Süre bitiyor zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Burada.